Dostum Muhammed'dir, Hak Habibullah. Söylersen Muhammed Ali'den söyle. Cihana geldiler sırrı sırullah. Söylersen Muhammed Ali'den söyle. Çok değerli alimlerim, çok değerli protokol, kanaat önderleri, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, değerli gençler, bu kutlu günde hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Allah hepimizi bugün toplantımız İmam Rıza'nın bugün ziyaretine, ahirette de şefaatine nail etsin inşallah. Değerli dostlar, birçok platformda ben dost diye hitap ediyorum. Bunu yüreğim böyle istediği için bunu ifade ediyorum. Çünkü biz hepimiz bir aileyiz. Farklı noktalardan İstanbul'da yerleşip bir kültür oluşturmuşuz, bir medeniyet oluşturmuşuz. Bu oluşturduğumuz medeniyeti, kültürü Türkiye'ye, dünyaya bugün itibariyle Kanal on iki aracılığıyla ulaştırıyoruz. Orada da emeği olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Değerli dostlar, İslam'ın ilk dönemlerinde savaştan dönmüştü sahabe. Herkes kendi içinde bir şenlik, bir şadlık ifade ederken çok büyük cihat başardık diye Hazreti Peygamber'in huzurunda söyleniyorlardı. Hazreti Peygamber buyurdu ki, evet, bir cihat başardınız ama küçük cihatı başardınız. Asıl bundan sonra hedefimiz büyük cihat. Değerli dostlar, bugünkü konjonktürde dünyanın farklı noktalarında neler var, hangi savaşlar yürütülüyor, bunu hepimiz basından görüyoruz, öyle öğreniyoruz. Özellikle Ehlibeyt yolunun takipçileri her noktada cephede kan veriyor, can veriyor, bedel ödüyor. Bu mektep daha doğru yaşasın diye, daha zirveye çıksın diye.
Bizlerin konjonktürel olarak öyle bir görevi yok. Yaşadığımız ülke itibariyle bir savaş durumu yok, Allah'a şükürler olsun. Ama demin ifade ettiğim gibi Hazreti Peygamber'in de hadisine baktığımızda şunu görüyoruz ki biz yaşamımızla, duruşumuzla, komşuluğumuzla, iş ahlakımızla, nefsimizle cihat ederek o cephede can verenlerden, cephede şehit düşenlerden daha ileriye taşıyabiliriz kendimizi. Şiirle bu doğum gününü süsleyerek huzurlarınızdan ayrılmak istiyorum. Dostum Muhammed'dir Hak Habibullah, söylersen Muhammed Ali'den söyle. Cihana geldiler sır sırrullah, söylersen Muhammed Ali'den söyle. Hasan Muhammed'dir Hüseyin Ali, Şah İmam Zeynel'e demişiz beli. Muhammed Bagır'ı sevdik ezeli, söylersen Muhammed Meyti'den söyle. Enbiya, evliya onlara aşık, verdiler ikrarı, oldular tanık. Hakka giden yoldur Cafer-i Sadık, söylersen Muhammed Ali'den söyle. Musa-i Kazım'da kuruldu erkan, Şah İmam Rıza'dır Pir Horasan, canım kurban olsun. Musa-i Kazım'da kuruldu erkan, Şah İmam Rıza'dır Pir Horasan. Taki ile nakı mümine iman, söylersen Muhammed Ali'den söyle. Hasanul Askeri severiz alem, Muhammed meytidir sahibi kerem. Genç aptal zikreder dillerde her dem, söylersen Muhammed Ali'den söyle diyorum. Ali'nin on dört mahsumun takipçilerine saygı, hürmet, sevgilerimi sunuyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.